Arkadaşlar selamlar. Ee, yeni bir video serisiyle yine birlikteyiz. Ee, on iki videomuz olacak bu bölümde. Bugün e, itibariyle artık Ekim ayının içerisindeyiz. Ekim yirmi beş e, ve on yılı geride bıraktık. gaps ile dolu dolu e, yine sizlerin katılımı, e, emekleri, e, paylaşımları, yorumları, e, izlemeleri sayesinde iki yüze varan videomuz oldu e, şu an itibariyle. Instagram'da da yine arkadaşlarımızın paylaşımlarını, iyileşme hikayelerimizi paylaşmaya devam ediyoruz. Bu arada tam iyileşme hikayelerimizin gelmesi bizi ayrıca çok mutlu ediyor ve e, emeklerimizin karşılığını almış oluyoruz. En önemlisi de bu. En son e, yine Erzurum Hınıs'tan sevgili Ahmet Bey'in e, yazmış olduğu hikayeyi Instagram, e, Facebook ve YouTube'dan paylaştım. Yine yakın zamanda e, videosunu da sizlerle sevgili Ahmet Bey'in paylaşacağım. Sizlerin de bu videolarımızı, iyileşme hikayelerimizi beğenmeniz, paylaşmanız, yorum yapmanız oldukça kıymetli. Lütfen sadece son noktaya geldiğimizde, çaresiz kaldığımızda değil, iyi olduğumuz zamanlarda tedbirlerimizi alalım, bu videolara kıymet verelim, paylaşalım ki bu zor durumlara düşmeyelim. Çünkü böyle durumlara düştükten sonra çıkması oldukça zor oluyor ve iyileşen arkadaşlarımıza da yine kısa bir hatırlatmam olacak. İyileşmeniz gelmiş olduğunuz son değildir, olmuş olmak değildir. Onu da hatırlatayım. Biliyorsunuz ben her zaman söylüyorum. İyileşmek tabii ki çok önemli fakat iyi kalmak çok daha önemli. O bakımdan hiçbir zaman geldiğimiz yeri unutmamalıyız. Yaşam tarzımızdan, yeme içme diyetimizden çok ciddi bir şekilde disiplinle yolumuza devam etmemiz gerekiyor. Bu videomuzda e, hipertiroidi, hipotiroidi, aslında bununla ilgili hipotiroidi ve tiroid ile ilgili ve tiroid e, tarifi ile ilgili iki videomuz daha var. E, bunları arzu eden dostlar izleyebilirler. Burada sadece katkıda bulunması e, açısından e, bazı yorumlarda yazılıyor. İşte hipotiroidi var, hipertiroidimiz var bizim. E, bununla ilgili de video yapın diye. Çok kısa da olsa ben bunu, bu videoyu yapmak istedim. Konu tabii ki çok uzun aslında ama bizim videolarımızı kısa tutmaya gayret gösteriyorum ki çok fazla sıkılmadan izleyebilelim diye. Umarım sonuna kadar izlersiniz bu videomuzu da. Hipertiroidi, hipotiroidi arasında çok büyük bir fark yok aslında. Tabii ki birisi iyotun, yani tiroid hormonumuzun salgılamış olduğu e, hormondaki iyot e, miktarının düşük olması hipotiroidi, hipertiroidi de işte halk arasında yine buna zehirli guatr da deniliyor e, bilenler. E, yüksek olması anlamına geliyor. Peki sonuçta olan nedir? Aslında e, burada bir, e, şurada biliyorsunuz önceki videolarımızda da söylemiştim. Buradaki hipo, e, tiroid bezimiz yirmi beş gram ağırlığında kelebek şeklinde bir e, aslında bizim salgı bezimiz. Bunun görevini yapamıyor olmasından kaynaklanıyor ve ben e, dikkatlice görebildiğim kadarıyla izlemeye çalıştım. E, kıymetli hekimlerimizin bu konudaki e, yapmış olduğu yorumlar, videolarda genelde işte e, tiroid nedir, e, hipotiroidi nedir, hipertiroidi nedir, işte gibi videolar, işte tedavisi nasıl olur ile ilgili videolar var. Fakat neden, neden biri hiper, birisi hipo, neden biri yüksek, biri düşük? Bununla ilgili çok fazla tabii açıklama getirilemiyor. Getirilse de çok dolambaçlı yollarla ilgiyi dağıtan, tam e, anlamaya vakıf e, olamadan insanlar konuyu kaybediyorlar. Bakınız işin özeti şu, e, hipotiroidide olduğu gibi hipertiroidide yine bizim e, tiroid bezimizin e, bağırsaklarımızda e, başlayan e, ve kanımıza karışan toksin nehri sonucu e, iltihaplanması, dolayısıyla enflamasyon oluşması, bağışıklık sisteminin bu iltihabı aslında üretiyor olması. Bunlar size biraz şaşırtıcı gelebilir. Bağışıklık sistemi neden enflamasyon, yangı e, e, üretsin ve enfeksiyona çevirsin? Aslında bu toksini yok etmeye çalışması savaşı sonucu ortaya çıkıyor. Bu konuda tabii ki e, çeşitli kaynaklardan, yine video yapmış olduğumuz videolardan e, ve gaps kitabımızdan, özellikle fizyoloji sendromu e, kitabımızdan e, bilgi aldıkça daha iyi anlama şansınız olabilir konuyu. Şimdi özetle bizim tiroid bezimiz neden bozuluyor da hipo, düşük iyot üretimine geçiyor? Yeterli iyot üretemediği için de bütün dengelerimiz başta kalp damar sistemi olmak üzere bozuluyor. Ya da neden hipertiroidi noktasına gelip de bizim yine aynı şekilde kan basıncımızdan tutun da tüm endokrin organlarımızı etkileyen, sonuçta üşüme, titreme, çarpıntı vesaire birçok rahatsızlığa yol açıyor. Burada aslında en can alıcı kısmı, bakınız, bunu gaps kitabımızda da yine bakınız burada yetmiş yedinci sayfayı özellikle okuyarak E, benim söylediklerimin daha detaylı e, bilgisini de alabilirsiniz sevgili Doktor McBride'ın e, Fizyoloji Sendromu e, kitabında. Şimdi burada e, halojenler duydunuz mu hiç? Halojenler e, adı altında iyot, brom, bromür, e, flor, florür, e, klor, klorür, bunları duymuşsunuzdur. Elementler var. Bizim aslında tiroid bezimiz e, iyot üretiyor ve bu iyot e, işte başta kalp damar sistemimiz olmak üzere tüm vücudumuzda, e, tükrük bezlerimize varıncaya kadar, hatta işte bu iyot ile ilgili yapılan testlerde e, tükrük e, üzerinden de e, tükrüğümüzden de bir e, test e, yapılmasının sebebi bundan kaynaklanıyor. E, tüm salgı bezlerimiz, beynimiz, e, organlarımızın hemen hemen tamamı, e, işte kadınlarda e, yine e, kadın üreme bezleri, e, yumurtalıklar, e, yine erkekler için de aynısı geçerli. Hepsi iyot gereksinimi var. Hatta e, bunlar e, e, iyotu depolayıp tekrardan farklı iş, e, işleyip farklı formlarda tekrar vücuda e, e, iletiyor. Tekrar sisteme dahil ediyor. E, şimdi bizim e, ne oluyor da e, işte buradaki denge bozuluyor, hipotiroidi, hipertiroidi durumuna geçiyor. Bu halojenler denilen, bu saymış olduğum e, brom, klor, flor, iyot, bunlardan bu hatta bunun içerisinde astatin denilen bir element var. Bu da çok enteresan. Dünyada sadece yirmi beş gram, dünyada yirmi beş gram e, bulunuyor. E, bu çok konumuzla alakalı olmasa da direkt anlamda, dolaylı anlamda yine merak edenler araştırabilirler. E, konumuzla alakalı. Bu saymış olduğum halojen elementler iyottan daha baskınlar vücudumuzda e, ve iyotu dışlıyorlar, dışa atıyorlar ve sonunda ele geçiriyorlar burayı. E, yani tiroid bezimizi, salgı bezimizi. Bağışıklık sistemimizde burayı onarmak için yangılama, enflamasyon oluşturuyor. Enflamasyon baş edemeyince bunlarla enfeksiyona dönüşüyor. Hipotiroidiye dönüşüyor, haşimato'ya dönüşüyor. E, artık vazifesini göremez duruma geliyor. Bazı kişilerde de e, sistematiğin farklı olmasından dolayı hipertiroidiye, yani aslında bir e, aletin bir parçası işini yapamaz duruma geldiği zaman, yani bazen az çalışıyor, bazen çok çalışıyor gibi düşünün. Ayarsız çalıştığı takdirde de işte bu kişiye göre farklı gelgitler oluşabiliyor. Peki neden bunlar daha baskın? İyottan daha baskın, flor, brom bunlar. İncelemenizi tavsiye ederim. Bakın ben burada küçük bir not aldım sadece. Sadece brom denilen e, halojen e, madde, bakın tüm plastiklerde, e, pestisitlerde, başta çilek olmak üzere çok fazla işte bunlar kullanılıyor. E, hemen hemen tüm ekmek, e, un başta olmak üzere gıdalarda, bitkisel yağlarda, giysilerimizde, mobilya ve döşemecilikte, e, halılarda bol miktarda kullanılıyor. E, bunun yanı sıra floru belki daha çok e, aklımızda kalır. E, işte diş macunu olarak ilk başta aklımıza geliyor. Evet, o bakımdan bu ayrı bir konu. Diş macunu yerine işte ben doğal diş macunu kullanıyorum aldatmacasına sakın kanmayın. Bu ayrı bir konu ama daha doğal olan hiçbir şey yoksa işte sodyum bikarbonatla dişinizi fırçalayabilirsiniz. Başka bununla ilgili yine Instagram'da yapmış olduğum doğal diş macunu ta, tarif demeyeyim, fotoğrafları, paylaşımları var. Ee, yine florun e, içme sularımızda olduğunu belki bilmiyorsunuzdur. Havuzlarda olduğunu çok iyi biliyorsunuz. Havuzlarda özellikle havuzun üst kısmında bir e, flor tabakası gazı oluşuyor ve bu maalesef havuzu tercih edenler için, ki hiçbir zaman havuza girmem, hele hele deniz varken asla havuza girmem. E, bunu da hatırlatmış olayım. E, işte teflon e, e, yemek pişiricilerde, e, yani bunların hepsinden kaçma şansımız belki yok ama bildiklerimizin hepsini eğer değiştirirsek farkında bir şekilde, işte o zaman biz de vücudumuzun savaşma direncini, gücünü artırmış oluruz. Düşünecek olursanız bu saymış olduğum e, halojenler varken bizim iyot üretme şansımız e, çok zora düşüyor. O bakımdan bununla bağlantılı olarak tüm kronik hastalığı olan insanlarda işte e, gastro ile ilgili olsun, e, pankreasla ilgili olsun, e, bu e, tiroid üretimiyle ilgili e, up ya da down, yani hiper ya da hipo e, anlamında her zaman sıkıntıların ortaya çıkmasının ne kadar doğal olduğunu e, tahmin edebilirsiniz. Yapabileceğimiz en doğru şey, en kestirme, en kısa, maliyeti en düşük, en doğal olan şey gaps beslenme tarzına, gaps diyetine başlayıp ve bu konudaki farkındalığımızı artırarak bu yolda ilerlememizdir. Bu konuda da lütfen kafa karışıklığı olmasın. Unutmayın, ben her zaman ne diyorum? Ruh ve beden ya sağlıklıdır ya da hastadır. Eğer bedenimizde ya da fizyolojimizde bir rahatsızlık varsa diğerinde de vardır. Ruhta varsa bedende, bedende varsa ruhta vardır. Bunu beynimiz ve bedenimiz olarak onlarca, yüzlerce hastalığa bölmenin çok da bir manası yok. E, tabii ki manasının olduğu durumda çok diyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.